Normal kişi ve laktaz eksikliği olan kişi şekerli süt içtikten sonra kan glikoz, galaktoz ve fruktoz düzeyleri ölçülüyor. Laktaz eksikliği olan kişide aşağıdaki monosakkaritlerden hangisinin veya hangilerinin normal kişiden daha düşük olmasını beklersiniz? Glikoz, galaktoz, fruktoz, glikoz ve galaktoz, glikoz, galaktoz ve fruktoz. Burada doğru şık D şıkkı. Laktaz enzimi bağırsak epitel hücrelerinde sentezleniyor. Bir disakkaridazdır. Diyetle alınan ve süt şekeri olan laktozu parçalayarak glikoz ve galaktoz açığa çıkarır. Enzim eksikliğinde bu iki monosakkaridin açığa çıkması azalır, emilimi azalır. Dolayısıyla bu iki e, normal kişiye göre laktaz enzimi eksik olan kişilerde süt içtikten sonra glikoz ve galaktoz düzeyleri kanda daha düşük olacaktır.